Anneannemin bahçesini gösteriyorum. Bunun kısa video olacağından eminim. Şöyle göstereyim. Hemen arka bahçeye geçiyoruz arkadaşlar. Buranın arka bahçesi de var. Arka bahçe de burada arkadaşlar. Göstereyim hemen. Bu. Arkadaşlar çok ses var. Sesimi duyuyorsanız iyidir. Ben de yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum. Şurada. Arkadaşlar yüksek sesle konuşmaya bu arada bayağı çalışıyorum. Çünkü çok ses var buralarda. Bu zaten kısa video olacak. Bir dakika geç. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika mı geçmiş? Dedim. Gördüm. Yok artık. Arkadaşlar ne ara bir dakika geçmiş. Burada böyle. Bura evin başlangıcı. Şöyle devam. Devam, devam, devam. <clears throat> Bir dakika. Şöyle arkadaşlar burası. Arkadaşlar şurada bir yer var. Bakın bura merkez. Bur- buranın bizim kendimiz yaptığımız bir merkez. Burayı biz kendi ellerimizle yaptık. Emir abimle birlikte ve bir arkadaşımızla. Merkez burası da bahçenin. Şöyle devam ediyor. Bahçe böyle. Buranın bir tane daha merkezi var. Burası şöyle. Öbür merkezine gidiyoruz. Hemen. Yani yüksek ses konuşmaya gerçekten çalışıyorum arkadaşlar. Kardeşlerim de önden gitti. Yani şu an annemler sesleri geliyordur. Burası ikinci buranın merkezi arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi ama burada çok sinek var. Burayı biz eskiden ilk merkezimizde bura Emrah'la yaptığımız ve sonra burayı terk ettik. Çünkü burası artık çok pis. Buradan çıkış var. Şöyle. <clears throat> Gördüğünüz gibi böyle. Size bir şey göstereceğim. Belki görmemişsinizdir. Burada bir kedi var. Bakın çok da yaklaşmayın. Gördünüz mü? Bakın tam şurada görünüyor. Girmiş oraya arkadaşlar. Size de bunu gösterecektim. Bahçe böyle. He. Bir de arkadaşlar burada böyle çardaklar var. Falan. Kaç dakika olmuş? Aa, üç dakika olmuş. Ne ara? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Burada tadilatlar var. O yüzden bayağı yüksek sesle konuşmalıyım. Şimdi şöyle. Bir de arkadaşlar burası var. Burayı da göstereyim. Bahçeyi bir daha bir şöyle göstereyim. Emre abi, bir de bu Emir abimin içinde bir video olsun. Emir abi ağaçların iyi durumda. Emir abinin ağaçları var burada arkadaşlar. Oy, ah, uh. Şurada gördüğünüz Emir abi. Harun iyi, iyi durumda. Emir de iyi durumda. Yani çok da iyi durumda değiller de. Arkadaşlar size de göstereyim. Gördüğünüz gibi bahçe böyle bir bahçe. Anneannemlerin bahçesi. Bizim bahçeyi de görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Artık gittiğimiz yerleri de göstereceğim. Aquapark videosu geleceğini demiştim. O da gelecek arkadaşlar. Yani gelecek, öyle değil normal. Ha şunlar abone olsun diye değil. Gerçekten de Aquapark videosu gelecek. Yani şurada gördüğünüz gibi iki kapı var. İki ev, yani iki ev, bizim ev gibi iki ev birleşik. Yani böyle. <clears throat> Kedi hala heykel gibi duruyor arkadaşlar ya. <clears throat> Çok da yaklaşmak istiyorum. Arkadaşlar bu yavru kedi bu arada. Ee, bize bize birkaç gündür geliyor. Yani bu anneanneler bahçesine. Yavru kedi. Ee, <clears throat> yani yavru kedi orada duran. Ve hemen merdivenleri de göstereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar kapı açıldı. Burada var. Burada bisiklet videosu da gelecek bu arada. Bir yere gidersek bugün göstereceğim. Burada bisikletlerim var. Bisiklet videosu da gelecek. Merdiven. Arkadaşlar bu sefer sonra falan göstermeyeceğim. O ev videosuydu. Öbür yerleri de göstereceğim o ev videosunda. Şimdi kapıya kadar.
Şöyle hemen çıkalım. Evet. Ve o zaman bay bay diyorum arkadaşlar. Bay bay. Lütfen kanalıma da abone olun. Bay bay.